Grafiti için herhangi bir yer sınırlaması yoktur. Bu artık tamamen sanatçının kendi vicdanına kalmış bir şeydir. Yani duvar olan her yere grafiti yapılır. Sadece duvar olmak da zorunda değil bu. Başka illa beton yığını olmak zorunda değil. Bir tahtanın üzerinde de çizersiniz, bir iç mekanda da çizersiniz. Grafiti eğer illegal yapacaksak genelde belirgin yerler, halk tarafından rahatça gözükülecek yerler tercih edilir. Bu hem bir o kadar zor, bir o kadar da başarıdır. Yani ne kadar yaptığın yer zorsa o kadar da başarılıdır. Genelde geceleri yapılır. Grafitide illa da çok gözüken yer olmak zorunda değil. Böyle bir şey yok. Mesela illegal yaparken insanlar ara sokakları, arka sokakları da tercih edebilirler. Çünkü onun hitap ettiği kitle, bir illegal grafiti yapan bir kişi diğer grafiticiler için yapar, kendisi için yapar bu grafitiyi. Kendi ortamı için yapar yani. Legal grafiti yapacağımız zaman genelde tercih ettiğimiz noktalar, tercih ettiğimiz duvarlar düzgün, geniş ve insanlar tarafından popüler olan noktalar, görülebilir noktalarda çalışmalarımızı yaparız. Ama dediğim gibi yine bu da şart değil. Grafitide, legal grafitide genelde ön planda olan işin bitmiş hali ve fotoğrafıdır. Bunun için sakin yerleri de tercih edebilir.